Günümüzde evliliklerin %22'si boşanma ile sonuçlanıyor. Bunların önüne geçebilmek adına evlilik öncesi danışmanlık almamız gerekiyor. Bu danışmanlığın temel yapı taşları önleyicidir, geliştiricidir, yol göstericidir. Peki bu danışmanlığın bize ne gibi faydaları olur? İlk olarak karşınızdaki kişiyle aranızdaki uyum oranını size gösterir. İkinci olarak ileride oluşup kriz haline gelebilecek ve sizi boşanma evresine götürecek olan problemleri önceden görmenizi ve fark etmenizi sağlar. Farkındalığın başladığı yer dönüşüm başlar. Üçüncü olarak gelişiminizi güçlendirir. Dördüncü olarak ben evlenince onu değiştiririm diye üstünü örttüğünüz problemlerin göz önüne sürülmesini ve çözülmesini sağlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Aileniz istiyor diye veya ailenize kızdığınız için ya da bir önceki ilişkinizde kızdığınız için evlenmeyin. Gerçekten buna hazırsanız, bunu gerçekten istiyorsanız bu yola çıkın. Ne karşınızdaki insanı ne de kendinizi üzmeyin. Keşkesi en az olan evlilikler için evlilik öncesi aile danışmanlığını bekliyoruz.